Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2020 oynuyoruz. Sonunda PES 2020'ye girdik. Ve Maradona'mız var. Ama ilk önce tabii ki top açılımı yapacağız. Aa, buradan açamıyorduk, doğru. Aa, bir tane altın topumuz var, doğru. Açıyoruz. Sessiz. Evet, topu açıyoruz. Bakalım kim çıkacak. Gold ball ama %1 ihtimal siyah top var. Juventus, Ronaldo deme lan. Sarı top kaleci. Bu kim? Fenerbahçe benim takım. PES 2020 lan. Bilmiyor musun? PES 2020. Oğlum Özgün, videodayım, sessiz ol lan. Zaten bugün iki tane video atacağım. Birisi de Roblox'tan. Tamam mı?
It's boring. I give up. Oh, darling, and I bought some rocks where I'm telling the truth, but down here I'm dark and confused. Oh, no, I cannot tell if I'm paranoid or
Tamam Özgün. Ne diyeceğini biliyoruz. Tamam, sessiz. Bir tane daha top açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, o benim arkadaşım, o anda yapıyor. Lan İngiltere. Orta sahadan bir İngiltere gelecek. Siyah top Manchester United'dan. Kim bu? Bruno Fernandes. Bende vardı bu. Bruno Fernandes. Bende onun daha iyisi var lan. Niye verdi? O bir tane Türk oyuncu çıktı lan. Yeni Malatya Spor'daymış. Oha, Şampiyonlar Ligi. Derbi şampiyon. <laughs> Oğlum Özgün'e bakmayın. Kaç dakika? 2 dakika olmuş. Allah senin belanı versin lan.
Oğlum sen Maradona'yı biliyor musun? Maradona'yı biliyor musun? Oğlum nasıl bilmiyorsun lan? Oğlum benim kankam geldi. Sen oyna, ben birazdan gelirim.
Kaka yapıyor kaka. Mete sen konuşsana arkadaşına. Geldi altına arkadaşına.
Sıçıyorum lan.
Yemek yemedim canım.
Özgün sessiz ol. Yap lan, ben birazdan geleceğim. Sen olsan da. Ne? Hayır Mete, sessiz ol. Hayır. Özgün biraz sessiz olur musun? Özgün biraz sessiz olur musun diyor. Özgün biraz sessiz ol. No bak. Biraz sessiz ol Özgün.
91'lik bir Maradona. Şimdi maça geçeceğiz. Maça geçiyoruz. Boom. Sessiz. Ve arkadaşlar maçtayız şu an. Rakibimiz. Evet, şimdi rakibi gösteriyorum. Ve boom, rakip. Çok berbat bir takımı var. Biz bunlara tam 200 tane kakalayabiliriz. Böyle değişik bir tane takım. Böyle kuş var. Bak şu.
Ha biliyorum ya, çok kötü oldu.
Aynen, dünyanın en kötü takımlarından biriler. Şimdi maça geçiyoruz Özgün. Sessiz ol, tamam mı? Özgün bak, bu maçtan sonra videoyu bitireceğim. Bekle yani, tamam mı?
Tamam, sonra bir tane daha video çekeceğim.
Aynen. Brawl Stars'la ilgili olacak o da.
Tamam ben bunu Stars'ta
Ve hepinize tekrardan merhabalar. <laughs> Oğlum maçtayım şu an, sessiz ol. Şimdi Pepe. Bastır Pepe, durma Pepe. Şimdi Maradona. Maradona. Allah mezarını versin Maradona. Sürdü topu kim? Maradona. Sus lan. Oğlum Pipe koş. Pipe. Alex Vidal. Uf. Beni geçen var mı beni? Sen gir. Hatta ben çıkacağım ya. Arkadaşlar o zaman bu PES videosu olmayacak. Bartu oyun oynuyor. 4. seri.
Ya var ya. Bak. Bitir videoyu artık ya. Ben de seni.
<laughs> Oğlum uçan tekme attı yüzüne.
Kapatacağım, hadi bye.
Hayır, kapatma lan. Oğlum kimsin lan sen? Ben seni bilmiyorum. Oğlum adın ne? Ya Mete.
Bir şey söyleyeceğim.
Zaten videodayım Mete ya. Hashtag Özgür. Oğlum ezikler niye Poco'yu seçti? Bende çok düşük. Hem bende yoktu ki. Leon. Evet. Videodayım hatta. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bay bay.